Bugün iki Mart Salı. Hepinize iyi günler diliyorum. Arkadaşlar, son videoda Mart ve Nisan ayı volatilitesi yüksek iki ay göreceğiz demiştik. Öyle de oldu. bir Mart Pazartesi günü sert düşüşler ve yükselişler gördük. Dünkü gelişmelere baktığımızda ileriki günlerde neler yaşanabilir, öngörü ve beklentilerim neler olacak onları paylaşmak istiyorum. Pazartesi yaşananlardan özellikle altın ve gümüş yatırımcısı olan aboneleri bayağı korkuttu. Hatta birçok mesaj geldi. Bütün gelen mesajlara, sorulara da cevap vererek tansiyonunuzu düşürmek için bayağı bir çaba sarf ettim. Özellikle belirtmek istiyorum. YouTube'da pek yok fakat özellikle Twitter'da yorum yapan, tahmin sunan, zıvanadan çıkmış kişiler görüyorum. Herkese inanmayın. Günlük işlem yapan Forex piyasasında short işlem açıp bire yüzlü kaldıraçlı sistemde düşüşlere oynayarak bir dolar, iki dolar günlük para kazanma peşinde olan sözde traderlar var. Yani bunlar bire yüz kaldıraç kullanarak iki dolar kazansa yüz ile çarpar iki yüz dolar günlük para kazanmış olur. Bunları kale almayın. Siz trader değil yatırımcısınız. Gelelim Mart ayında neler oluyor, neler olabilir ve benim beklentilerim neler, onları paylaşmak istiyorum. Bugün dolar endeksi sabah saatlerinde doksan birin üzerindeydi. Akşam saatlerinde A B D piyasasının açılması ile yüzde sıfır nokta on beş gerileyerek doksan nokta dokuz üç seviyelerine indi. A B D on yıllık tahvil faizleri de an itibariyle yüzde sıfır nokta yirmi beş yükselerek bir nokta dört yüz yirmiye yükselmiş durumda. Bu arada artı parantez açayım. A B D on yıllık tahvil faizi niçin önemlidir? A B D on yıllık tahvil faizi A B D'de oluşan enflasyonun oranına endekslidir. Diğer tahvillerde yani iki yıllık, on beş yıllıklarda böyle bir durum söz konusu değil. Yalnızca on yıllık A B D tahvilleri enflasyon endekslidir. Bu yüzden de çok önemlidir. Bütün A B D piyasası on yıllık tahvil faiz oranına göre, e, tepki verir. Bundan şunu anlamanızı istiyorum. Bu oran bir elli üzerine yani bir altmışlara, bir yetmişlere yükseldiğinde geçen hafta bütün dünya borsaların nasıl satış yediğini, hatta bütün emtia fiyatlarının Nasıl düzeltme geldiğini hatırlayınız. Bugün dolar T L kuru ile başlamak istiyorum. Pazartesi günü sabah saatlerinde A B D ve Uzak Doğu piyasası kapalı olduğundan Merkez Bank dolar T L rasyosuna short işlem açarak dolar kurunu düşürmek istedi. Bu pozisyon, bu pozisyona içerideki bankalar ve dışarıdan Londra'da destek verdiğini biz görüyoruz. Ve dolar kurunu aşağı çekmeyi başardılar. Fakat bu bir gün sürdü. Buradan Merkez Bank Başkanı Naci Ağbal'a seslenirim. Artık bu ayak oyunlarını bırakın. Amacınız halka panik yaparak dolarını sattırma politikanız tutmuyor. Zaten halk da bunu yemiyor. Bu yüzden e, her dolar düştüğünde halk dolar almaya e, devam ediyor. Türkiye'de enflasyon yüzde otuz beş yüzde üzeri iken bilgisayar ekranlarında ülkenin enflasyon oranı yüzde on dört buçuk dersen halk dolarda kalmaya devam eder. Merkez Bank faizi yüzde on yedi yaptı. Halk dolardan çıkış yapsın. yüzde on yedi faiz ile T L mevduat hesabına geçsin istendi. Dolar kuru bu seviyelerdeyken kimse dolarını satmıyor. Bugün araştırma yaptım. Bankalardaki döviz mevduat hesapları T L mevduat oranının çok üstünde. Ayrıca yastık altında halk ve şirketlerin yüz elli milyar dolar var. Berat, Berat Albayrak zamanındaki açıklamalarda şirketlerin yurt dışında yabancı bankalara yatırdığı beş yüz milyar dolar e, bir mevduat var. Ben şahsen Merkez Bankası Başkanı olsaydım kendime bu soruyu sorardım. Bu ülkenin şirketi beş yüz milyar dolarını niçin yurt dışındaki bankalara yatırır? Pazartesi dolar kurunun aşağı inmesi de başka bir sonuç daha görüyorum. Dolar kurunu aşağı çekmek isteyen Londra dolar kurunu aşağı çekerek Mart ayında dövizini alıp gitmenin peşinde olduğunu görüyorum. Borsadan çıkış yaptılar zaten. Bankacılık hisseleri bu yüzden sert düşüş yaptı. Pazartesi günü A B D on yıllık tahvil faizi ve dolar endeksi yükselmesi, yani yükselirken normal şartlarda dolar kurunun yukarı çıkması gerekiyordu. Ons altın ve gümüş düşüş yapması bekleniyordu. Oysa altın ve gümüş kendini toparladı. Ee, çok önemliydi. Merkez Bank'ın bu hareketinden şu sonuçla çıkartıyorum. Dolar kurunu aşağı çekerek on sekiz Mart'ta faiz artışı yapmama niyetini görüyorum. Yapar mı diye sorarsanız yapmama ihtimali çok yüksek diyebilirim. Özel bankalara bakıyoruz. Özel bankalar faiz oranlarını on üçlere indirdiğini görüyorum. Anladığım kadarıyla Merkez Bank faiz artışı silahını A B D ile, e, ile gelişecek siyasi gelişmelere saklıyor diye zannediyorum. Şu anda dolar kuru üç nokta üç yüz doksan bir T L, dolar kuruna yön yukarı olduğunu görüyorum. yedinin altına inme ihtimali bugün benim için bitmiştir. Dolar kurunun en dip seviyesi yedi nokta yüz elli T L olduğunu oldu diyebilirim. Bu en iyimser rakamım. yedi iki yüz elli altına inmeyeceğini de bugün belli etti diyebilirim. Peki dolar nerelere gidebilir? Benim dolar beklentim yedi, e, yedi nokta beş yüz seksen T L'yi göreceğiz. Faiz e, artışları ya da A B D'den siyasi sertleşmeler gelmez ise Nisan ayında dolar T L kurunu yedi yetmiş olarak hesaplıyorum. Bu arada Türk ekonomisi iki bin yirmi yılında yüzde bir buçuk büyüdüğü açıklandı. Almanya, Fransa yüzde dört buçuk küçülürken, İngiltere yüzde dokuz buçuk küçülürken, dünya pandemiden darbe yemişken bizim ülkemiz nasıl büyüdü anlamıyorum. Arkadaşlar ons altın ve gümüşe bakalım. Volatilesi yüksek bir aya girdik demiştik. Ons altın ve gümüşte bunu daha net göreceğiz. Ons altın şu an bin yedi yüz otuz dört dolar, ons gümüş yirmi altı nokta yedi yüz otuz beş dolar. Dolar kurunda yön yukarı olduğu için gramdan bahsetmeyeceğim. Çünkü ons tarafında zikzaklar göreceğiz. Burayı çok iyi anlamanızı istiyorum. Ons altın tarafında nasıl bir senaryo bekliyorum? Ons altının yukarı çıkmasını bin yedi yüz altmış doları aşarak bin sekiz yüz yirmi dolar direncini kırmayarak geri çekilmesini bekliyorum. Hani size daha önce bunu bahsetmiştim bir önceki videoda. Bu hareketi bin yedi yüz altmış doları aşarak bin sekiz yüz doları görmeden de yapabilir. En son videomda zaten bu sert bir yükseliş sonrasında bir iniş beklediğimi sizlere daha önce de söyledim. Peki bin sekiz yüzden dönerse nereye kadar inebilir derseniz benim beklentim bin yedi yüz otuz bin yedi yüz kırk dolar aralığına kadar çekilecektir. Bu çekilme son çekilme olarak görüyorum. Bu anlattığım iniş çıkış eğer A B D teşvik paketi yirmi Mart'a kadar çıkmaz ise geçerlidir. Ons gümüş altında eşlik edecektir. Fakat ons gümüşün yükselişi daha hızlı olacaktır. BİTCOİN ve altcoin'lere geçecek olursak BİTCOİN şu an kırk yedi bin beş yüz yirmi dokuz dolar. Arkadaşlar BİTCOİN altcoin'lerde volatilitesi yüksek bir aya girdik diyebilirim. Bana sorsalar şu an BİTCOİN elli bin doların altına indi, buradan alır mısın deseler asla almam. Bitcoin'in altmış bin dolardan nasıl kırk yedi bin dolar düzeyine indi ise e, ons altının yükseliş zamanında Bitcoin'in de sert bir düşüş bekliyorum. Nereye kadar düşebilir derseniz benim hesabıma göre otuz, e, otuz beş bin, otuz sekiz bin dolara kadar inmesini bekliyorum. Ben kahin falan değilim. Araştırmam bunun böyle olacağını söylüyor. İsterseniz Mart, Nisan iki bin yirmi yılı tarih aralığına bir bakın neler olmuş. Grafiğini indirin ve inceleyin derim. Birebir aynısını yaşanacaktır diyebilirim. BİTCOİN bu ses, sert düşüşü sonrası ben de sepetime BİTCOİN koymayı düşünüyorum. Yanına altcoin'lerden de BİTCOİN cihazı ekleyerek Bitcoin'in yüz bin dolar oluncaya kadar arkasında hiç dönüp de bakmayacağımı diyebilirim.
Mart ve Nisan ayı ve sonrası borsaları çok sancılı ve dalgalı günler bekliyorum. Hem A B D'de hem Avrupa'da parasal genişleme devam ediyor. Peki bu genişleme ne zamana kadar sürecek? Ülkelerde kapanmalar devam ediyor. Farz et ki Türkiye gibi hem A B D hem Avrupa yasakları kaldırdı ve normale döndü. Peki sonrası ne olacak? Arkadaşlar şu an üçüncü dalgadayız. Emin olun dördüncü dalgayı yaşayacağız. Aşı olana virüs bulaşmıyor mu? Bulaşmayı bırak, iki doz aşı olup da ölenler var. Hadi bu ülkelerden kendi vatandaşlarının tamamını aşıladı diyelim. Aşının A'sı olmayan dünyada yüz otuz tane ülke var. Bunları ne yapacaksınız? Aşı olan ülkeler havalimanlarını ya da sınır kapılarını mı kapatacaklar? Asla böyle bir şey yapamazlar. Yani etkileşim devam edecek, durmayacak. Yani bu durumu Bolamerk açıkladı. yedi yıl sürecek diyor. Pfizer aşısını bulan Türk doktor açıklama yapıyor. on yıl beraber yaşayacağız virüsle diyor. Son beyanında ise en az her iki yılda iki aşı olması şart dedi. Fakat Dünya Sağlık Örgütü'nden bu haftada tık yok. Artık Dünya Sağlık Örgütü'ne birilerinin sus konuşma içten içe inanmaya başladım. Pandeminin durumu böyle. Parasal genişleme ve pandeminin etkisi ülkelerin ekonomik sistemlerini alt üst etti. Emtia fiyatlarının yükselmesi, petrol ve enerji maliyetlerinin artması her geçen gün imalat şirketlerinin maliyetini yukarı doğru çıkarmaya devam ediyor. Bu da peşinden yüksek enflasyonu tetikliyor. A B D on yıllık tahvilleri bir elli sınırında. Bu bir yetmiş beş gördüğü anda borsalarda sarsıntı başlar. F E D tahvil varlık alımını yapmasa borsalarda derin düşüşler yaşanır. Fakat F E D açıklama yapıyor. Enflasyon yüzde iki, iki buçuğa çıksın bizim öngörümüzü doğrultusunda diyor. Fakat tahviller bir elli üstüne çıktığında varlık alımı yapıyor. Bunun da bir sınırı var. Bir yere kadar. A B D bir nokta dokuz trilyon dolarlık bu teşvik paketini açıkladığında bu sonuçların ağır olacağını, borsaların ileride bunun faturasını yaşayacağını söyleyebilirim. Ben bu dönemde yine söylüyorum. Uzak vade beklentisindeysem gıda hisseleri alır beklerim. Borsadan uzak durun diyorum. Borsada girmektense portföy fon şirketlerine yatırım yapar bir yıl beklerim. Anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değil, şahsi fikrimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.